Yürü kız, yürü arabaya! Gir arabaya. Hadi sen de Öyle öpülmez. Ama bu iyileştirme öpücüğü. E Tamam ama zaten sen beni öptün. Bana şık deme tamam mı? Ya sen ne pazarlıkçı çıktın ha? Nasıl olur kuruyor? Cık, bana cıklama bana. Bana getirdin öyle değil mi? Değil Kadir. Evet. Ben... <gülüyor> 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 Siz ailesi mi? İyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta, zenginlikte, yoksullukta, ölümsüzde ayrılana kadar yan yana olacağınıza, birbirinizi hep sevip sayacağınıza söyleyerek şahitlerin huzurunda kimsenin tesir altında kalmadan kendi gönül adenizle. Eşit olarak kabul ediyorum siz. Evet. Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem. Eyvallah.